Merhabalar, iyi günler. Bugün çok önemli bir zatın, hem Yahudiler için hem Müslümanlar için önemli bir zat olan Danyal Peygamber'in türbesi üzerine geldik, mezarın üzerine geldik. Onunla ilgili bazı tarihi ama gerçek tarihi bilgilendirmek istiyorum. Öyle kulaktan duyma değil. Danyal Peygamber Kudüs'te doğuyor. Yahudi bir ailenin içinde. Yahya Peygamber'in de teyzesinin oğlu olduğu söylenir. Akrabalık bağları olarak öyle bir rivayet var. İkinci Nabukadnezar, Babil Kralı 2. Nabukadnezar döneminde Babil'e köle alınıp Babil'e götürülüyor. 605 ile 619 yılları arasında orada kalıyor. Çok derin bir tarihi ve kültürel bilgiye sahip Danyal Peygamber ama diğer taraftan ailesi tarafından gelen derin bir bilgi.